Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Değerli gençler, bugün AYT branş denemelerimizin 13.süyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takipte kalın, videolarımız arka arkaya gelmeye devam edecek. Haydi bakalım. Gelsin birinci sorumuz, denememiz başlıyor. Evet. 25. soru. Geçmişe dair bize bilgi veren ve geçmişi anlayabilmemiz için tarihe tanıklık yapan insan ürünü olan her türlü malzemeye kaynak denir. Bu bilgi doğrultusunda aşağıdakilerden hangisinin tarihi kaynaklar arasında gösterilmesi doğru değildir? Değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar, siyasi belgeler kaynaktır. En önemli kaynaklar insan ürünüdür. Mimari eserler kaynak, insan ürünü. Mağara resimleri kaynak, insan ürünü. Kabartmalar kaynaktır, insan ürünüdür. Lakin yer şekilleri doğal bir şeydir ve bunun kaynaklarla bilgisi yok. Yer şekilleri doğal olaylardır, değil mi? Burada arkadaşlar yer şekilleri bizim ilgi alanımıza girmez. Yer şekilleri daha çok coğrafyanın ilgi alanına girer ya da jeoloji biliminin ilgi alanına girecektir. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Ya da jeomorfoloji diye de geçiyor. Yer şekillerini inceleyen bilim dalı, değil mi? Evet. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle 25 Denizli olacaktır. Gelsin ikinci sorumuz. İlk Türk devletleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisinde birinci de verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz demiş. Olumsuz bir soru arkadaşlar. Bakınız, olumsuz kökte bir sorudur. Ölümden sonra hayatın devam edeceğine inanılması, ölülerin eşyalarıyla birlikte gömülmesi. Arkadaşlar çok rahat, açık değil mi bu bilginin doğru olduğu? Veraset sisteminin belirsiz olması taht kavgalarına neden olacaktır ve devletlerimiz kısa sürede yıkılacaktır. Doğru. Kağıt matbaanın kullanılması, sözlü edebiyatın gelişmesi. Yavaş yavaş yani. Kağıt matbaa yaygınlaşırsa niye sözlü edebiyat gelişsin? Yazılı edebiyat gelişir değil mi sevgili arkadaşlar? Yazılı edebiyat, kağıt matbaanın yaygınlaşmasıyla yazılı eserlerin sayısı artacaktır. Dolayısıyla bu bilgi saçma, yanlış. Geçim kaynağı olarak hayvancılıkla uğraşılması, tabi konar göçer, yani atlı göçebe dediğimiz göçebe kültür. Doğru. İkili teşkilat ülkenin yönetimini kolaylaştırır. Devletin doğu batı, kuzey güney olarak bölünmesidir. İlk Türk devletlerinde doğru. Dolayısıyla yanlış olan şık C şıkkıdır sevgili arkadaşlar, değil mi? Gelsin bakalım 27. sorumuz. Bakın yine çok güzel AYT kıvamına uygun. TYT kıvamına da uygun bu arada. İkisi birlikte. Abbas Halifesi Harun Reşit, Arabistan coğrafyası dışına yaptığı seferler sırasında rastladığı birçok kitabı toplatarak özellikle tıpla ilgili olanları Arapçaya tercüme ettirmiştir diyor. Bu gelişmeye bakılarak Abbasilerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın iyi okuyun paragrafı. Her zaman arkadaşlar yukarıdaki paragrafı dikkatle okuyun, oldu mu? Sakın direkt şıklara geçmeyin. Arabistan coğrafyası dışına yaptığı seferler sırasında Birçok kitabı toplatmış, tıpla ilgili olanları Arapçaya tercüme ettirmiş. Bakın Arap Yarımadası'nın dışında çıkmış demek ki bu adam seferler yapmış. O zaman yani kavak gibi kültürel etkileşim var, değil mi? Savaş varsa, göç varsa, ticaret varsa muhakkak kültürel etkileşim vardır. Peki bilimsel gelişmelere var mı burada örnek? Bakın tıpla ilgili olanları Arapçaya çevirttirmiş. Birçok bilimsel kitabı toplatmış. Bunlar bilimsel, kültürel gelişmelerdir. Doğru. Peki bu bilgilerden Abbasilerin İslamiyet'i Balkanlarda yaydığına dair bir şey var mı? Çıkar mı? Yok. Gerçekte de böyle bir şey yok. Balkanlarda İslamiyet'i yayan Abbasiler değil, Osmanlı Devleti'dir değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla cevabımız kesinlikle 1 ve 2. Yani C seçeneği arkadaşlar. Evet. Gelsin 28. sorumuz. Türkiye Selçukluları Anadolu'nun pek çok yerinde cami, han, kervansaray, imarethane, imarethane demek bu arada aşevi demek arkadaşlar, köprü, çeşme ve medreseler inşa etmiş. Ayrıca önemli liman şehirlerini fethederek devletin gelirlerini arttırmaya çalışmışlardır. Türkiye Selçuklularının diyor bu faaliyetler ile aşağıdaki amaçlardan hangisini gerçekleştirmek istediği söylenemez. Bakın sosyal devlet çok açık ortada. Hanlar yapmışlar, camiler yapmışlar, kervansaraylar. Bunların hepsi vakıftır. Dolayısıyla vakıf niye var? Sosyal devlet için var. Sosyal dayanışma için var. Hayır kurumlarıdır bunlar değil mi? Arkadaşlar halifeliği korumak da nereden çıktı? Böyle bir gayemiz yok burada bizim. Bu yaptığımız yeniliklerle halifeliği korumak gibi bir amacımız yok. Ticareti canlandırmak. Bakın han niye yapılmış? Kervansaray niye yapılmış? Liman kentleri niye ele geçirilmiş? Bunların hepsi ticaret için. Peki İslami geleneklere bağlı kalma. Nereden anladık hocam bunu? Bakın camiler yaptırmışlar, medreseler yaptırmışlar, hayır için çeşmeler yaptırmışlar değil mi? Alın size İslami gelenekler. Mimari yapıyı geliştirme. Şu saydığım eserlerin hepsi mimari eserler değil mi? Cami, han, kervansaray, imarethane, köprü, medrese değil mi? Bu bilgi de çok açık, doğru. Kesinlikle cevabımız Bursa arkadaşlar. Yani bizim halifelik korumak gibi bir amacımız olsa bile bu parçadan, bu bilgilerden çıkmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B. Evet, gelsin 29. sorumuz. Medreseli isyanları olarak da anılan Suhte isyanları. Suhte arkadaşlar öğrenci demek zaten. 17. yüzyılda medrese öğrencilerinin iş bulamamaktan ve geçim sıkıntısından dolayı çıkardığı isyanlardır. Öğrenci isyanlarıdır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde bir, eğitim ve öğretimin aksaması kesinlikle. Ya bir yandan müderrisler isyan ediyor, bir yandan öğrenciler isyan ediyor. Nerede eğitim öğretim? Değil mi? Yok. Bilimsel çalışmaların gerilemesi. Adam bilimle uğraşacağına, deney gözlem yapacağına isyan ediyor. Yani kazan kaldırıyor Yeniçeriler gibi. Dolayısıyla bilimsel çalışmalar da elbette gerileyecektir. Lakin eğitimle tımar sisteminin ne alakası var? Tımar sistemi ekonomik bir olay değil mi arkadaşlar? Bu eğitimle ilgili olan bir şey değil. Dolayısıyla cevabımız hangilerine neden olduğu söylenebilir diyor. Cevap kesinlikle 1 ve 2. Yani cevabımız bu sefer Denizli seçeneği sevgili arkadaşlar, değil mi? Evet.
Gelsin bakalım 30. sorumuz. Bakın yine çok güzel bir AYT kıvamında cillop gibi soru arkadaşlar, onu söyleyeyim. İkinci Mahmut döneminde gerçekleştirilen Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. Hadi tek tek yorumlayalım bunları. Bu askeri bir şey değil mi? TYT'de yatırım yapalım. Divan örgütünün kaldırılarak yerine nazırlıkların yani bakanlıkların kurulması. Bu da yönetim yani idari bir ıslahat. İllerin merkeze bağlanması. Bu da yönetimle ilgili bir şey, idari bir şey. Islahatlarına bakılarak, 2. Mahmud'un bu ıslahatlarına bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Bakın ulaşılamaz demiyor, dikkat edin. Bu sefer sorumuzun kökü pozitif yani olumlu. Bakın donanma güçlendirilmeye çalışılmıştır. Yukarıdaki ıslahatlarda donanma var mı? Yok. Bana sakın Yeniçeri Ocağı'nı demeyin. Yeniçeri Ocağı kara ordusudur. Deniz ordusu değildir. Bir gitti. İkiye bakalım. B'ye bakalım. İdari ve askeri alanda düzenlemeler yapılmıştır. Arkadaşlar kabak gibi çıktı değil mi? Bakın açık açık ortada. Hem idari, bakın hem idari hem de askeri alanda yenilikler yapılmış. Cevabımız Bursa. Dakika bir gol bir. Yönetim şeklimiz mi değişti? Hayır. Bizim niye haberimiz yok? Halk iradesi yönetime mi yansıdı? Meclis kuruldu da halk yönetim ortak oldu da bizim mi haberimiz yok? Yok böyle bir şey. Toprak sistemi yeniden yapılandırılmıştır. Diyor mu iltizam sistemi gelmiştir, malikane usulü gelmiştir, mukata sistemine geçmiş demiyor. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle Bursa arkadaşlar. Tartışmasız bir şekilde. Evet, Bursa. 31. sorumuz gelsin. Bakın yine çok güzel bir bilgi sorusu. Bu soruları yalnızca ve yalnızca AYT sınavında göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Bunlar bilgi soruları çünkü. Osmanlı Devleti'nde haftalık olarak çıkartılan ve 1831 yılında yayın hayatına başlayan devletin ilk resmi gazetesi Takvimi Vakai'dir arkadaşlar. Demeyeceğimiz Denizli. Bakın ilk resmi gazeteyi sorarsa Takvim Vekai. Lakin ilk yarı resmi gazeteyi sorarsa Ceride-i Havadis. Lakin ilk edebi ve özel gazeteyi sorarsa Tercümanı Ahval diyeceksiniz. Bakın unutmayın. Bu bilgileri bir köşeye yazın. Hafızanıza kazıyın. İlk resmi gazete derse Takvimi Vakayı. İlk yarı resmi gazete derse bakın bu yarı resmi. Ceride-i Havadis. İlk edebi ve özel gazeteyi sorarsa hem edebi hem özel. Tercümanı Ahval olacaktır. Ama Takvim Vakayı ilk resmi gazetemizdir. Burada sorumuz bunu soruyor. Cevabımız Denizli. Evet. Gelsin 32. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde yapılan savaşların sonucunda görülen gelişmelerden biri değildir? Bakalım şıklara. Sıradan gidelim. A. Teşkilat Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bizim neyimiz vardı? Şifremiz vardı. Neydi bu şifre? Milat'tı değil mi sevgili dostlar, sevgili gençler? Bakın Milat'taki şu T neydi? Teşkilat Esasiye Kanunu'ydu Batı cephesinde. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Doğru. B'ye bakalım. Fransa hükümeti ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması. Arkadaşlar biz Fransa ile güneyde savaştık. Güney cephesi bu. Batı cephesi değil. Bu cephe Güney cephesinde meydana gelen bir olay bu olay değil mi? Dolayısıyla aradığımız cevap Bursa.
Bakın Londra Konferansı diyor. Zaten milatın neyi o da? L'si mi abi? L'si. Başkomutanlık yasasını biz Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra Sakarya Savaşı'ndan önce çıkardık. Biliyorsunuz Mebusan Meclisi'nin dağıtılması zaten biliyorsunuz Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına neden olacak değil mi? Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Bursa. Fransa hükümetiyle Ankara Antlaşması'nı imzalamamız ne zaman? Güney cephesinde arkadaşlar. Güney cephesini kapatan antlaşmadır zaten bu antlaşma. Evet, 33 gelsin. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda Senet İttifak, Islahat Fermanı, Kanun Esası gibi belgelerden hangilerinde kişi haklarında eşitlik sağlanmamıştır? Bakın, kişi haklarında eşitliği sağlamakta ilk adım 1839 Tanzimat Fermanı'ydı. Sonra Tanzimat'ın devamı Islahat ve daha sonra da Türk tarihinin ilk yazılan anayasası olan Kanun Esası ile kişi haklarında eşitlik sağlanmıştır. Değil mi? Dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın herkes kanun önünde eşit sayılmıştır. Tanzimat'ta da böyle, ıslahatta da böyle, kanun esasında da böyle. Lakin Senet İttifak Osmanlı Devleti'nde Padişah II. Mahmud'un ayanlarla imzaladığı bir antlaşmadır. Bu belgenin özelliği şu: Osmanlı'da padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk belgedir. Değil mi? Bakın bu aradığımız cevap bu değil. Bize neyi soruyor? Kişi haklarında eşitlik sağlamamıştır diyor. 2-3 sağlamıştır. 1 sağlamamıştır. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1. Adana. Evet. Son sorumuz gelsin değerli arkadaşlar. Evet, 34. soru. Ulusal irade ve toplanan ulusal güçler padişahlık ve halifelik makamını kurtaracaktır. Erzurum Kongresi kararları arasında yer alan bu hüküm, ulusal bağımsızlık, ülke bütünlüğü, ulusal egemenlik anlayışlarından hangilerine ters düşer? Yani padişah ve halifeyi kurtarmamız ulusal bağımsızlıkla ilgili değil, ülke bütünlüğüyle ilgili değil. Arkadaşlar ulusal egemenliğimiz de çelişir, bunlar ters düşer. Çünkü bakın biz her yerde millet iradesine vurgu yaptık değil mi? Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. TBMM'nin üstünde bir güç yoktur değil mi? Dolayısıyla padişah ve halifeyi kurtaracağımızı söylememiz bizim ulusal egemenlikle ters düştüğümüzü gösteriyor. Ama tabii bir olayı değerlendirirken tarihte o dönemi şartlarına göre değerlendirmeliyiz. Bizim böyle dememizin sebebi Erzurum Kongresi'nde birlik beraberliğimiz bozulmasın diye değil mi arkadaşlar? Hani bir laf var ya, köprüyü geçinceye kadar değil mi? Dolayısıyla cevabımız 3 olacaktır. Yalnız 3 yani C şıkkı arkadaşlar. Evet. Böylelikle değerli arkadaşlarım bugünkü AYT denememizin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinize başarılar.